Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ikinci eleştiri kanalımızdır. Ya kanalımız derken işte videomuz. Bu videoda akıllı çay bardağını eleştireceğiz. Eskiden popüler olan bu akıllı çay bardağı.
Aga, aslında eleştirmeyeceğiz, oynayacağız.
Evet, hem oynayacağız hem de eleştireceğiz.
Hatta
Bu akıllı çay bardağı Akinator denilen oyunun Türkçesi gibi düşünün. Anladınız mı?
evet arkadaşlar. Ben bu oyun eskiden çok oynanıyordu ama şu anda unutuldu. Belki de hala hatırlayan vardır.
Orasını bilmiyoruz. Ama arkadaşlar hatta oyunda bazen bug'lar oluyordu. Bazen akıllı çay bardağı buna dönüşebiliyordu. Öyle bug'lar olabiliyordu. Hatta Sese Gel bile bunun videosunu çekmiş. Bu eskiden yani bayağı ünlü bir şeydi.
Evet. Ya.
Hatta isterseniz akıllı çay bardağına Minecraft'ı soralım.
Ama şimdi
Bir deneyelim arkadaşlar. Oyun eskiden güzelken şimdi neden bozdu? Ona bakacağız. Onu da birazdan söyleyeceğim. Sesi de açalım.
Ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Böyle başlama tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada otomatik biri konuşuyor. Yani arkada bir algoritma var. Algoritmanın içinde bir sürü kelime var arkadaşlar. Bir de bu algoritma da konuşabiliyor yani. Oraya ses kaydedici gibi koymuşlar, anladınız mı? Mesela Minecraft oynayanlar bilir. Bir tane tuşa basınca hangi tuş hatırlamıyorum ama chatleri falan otomatik okuyan bir tuş. Bu da onun gibi düşünün. Ve başlıyoruz. Diyor ki bu şey kullanırken elinde tutmak için gerekir mi? Bir dakika.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Daha cevap vermedim ki. Neyse Bekir, biz ne tutalım aklımızdan?
ne tutalım? Fıstık tutalım.
Tamam. Bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerekir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir bir şey mi? Bu bizi dinliyor mu lan?
Evet.
Basacağın zaman beni...
Bu şey iyi. Oha, bu bizi mi dinliyor lan?
Ya sen hala...
Harbiden mi?
Tarlaya da ağaçta. Oha! Vallahi dinliyor. Vallahi dinliyor.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Arkada mikrofon mu lan?
Bak, tarla ya da ağaçta mı yetişir diyor. Bu bizi dinliyor mu yoksa? Belki dinlediği ortaya çıktığı için belki de oyunun popülerliği azaldı. Evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Oğlum bu nasıl biliyor?
Bildim galiba.
Harbiden lan.
Bildim galiba dedi.
Den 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 den.
Bildim galiba dedi. Pişirmeden yani çiğ olarak aga oha. Bu nasıl biliyor bunları?
İyi. Evet.
Salataya koyulur mu? Ne alaka? Hayır.
Bir dakika ya.
Tatlı bir şey mi bu? Tatlı denilemez. Emin değilim. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır.
Biraz
Hayır. Genellikle şeyin geneldir. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yok.
Ne diyorlar?
Sivri ucu var mıdır bu şeyin?
Ya sen hala benim aklımdaki
Evet.
Var aga.
şeyi bulamayacaksın.
Olsun. Ya anne.
Su ile yıkanır mı?
Ha tamam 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 yaklaş.
Emin değilim.
Bak.
Bildim galiba.
Daha çok kadını hayır.
Den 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 den.
Kırmadan ya da kesmeden bir kolay şişeye sokulabilir mi?
Hayır.
Evet. Genellikle yazın mı görünür ya da kullanılır? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Cips.
Cip. Ne alakalar?
Hayır. Bilemedin.
Yenmiş çok zor.
Fıstık. Tık. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
İşte arkadaşlar bu da böyle bir şey.
Böyle zor şeyleri biliyorsun.
Ve bu neden böyle dur?
Bana bir şans daha versene.
Neden böyle birden popülerliği düştü? Onu şimdi tartışalım aga.
Evet. Evet. Bak, bence bu şey bilgisayar oyunu olduğu için ya da telefondan da oynanabiliyor bu, değil mi?
Evet.
Ya da başka bir şeyden dolayı ya unutuldu.
Bence de. Veya arkadaşlar dediğim gibi bazıları dinleyebiliyor. Bence dinleyebiliyor.
Evet. Daha demin ne dedi? Bu şey bir şeyler her bir şey bir şey dedi.
Bir dakika lan. 2016-2024'te yeni mi çıktı?
Bir dakika. Bir dakika. Ne alaka?
Aga bu adam bence yalan atıyor.
Bence de yalan atıyor.
Aga işte her şeyi böyle bilen bir oyun. Ve arkadaşlar bugün sizin için test ettik ve videomuz burada bitti.
Evet. Pijama verir mi?
Hatta çay bardağına edit bile yapmışlar.
Harbi.
İzleyelim be. Akinator.
Burada şey editini yapmışlar. Hani Akinator Akinatörü tekrar bu. Ha bak burada da VS attırıyorlar. İşte arkadaşlar bakın hep VS. Akinator'la çay bardağının işlevi aynı olduğu için.
Aga sana bir şey söyleyeceğim. Akinator ben arkadan dinliyor olabilir bence. Çay bardağı o kadar bulamamıştı fark ettiysen. Bir de Akinator'a dene istiyorsan.
Aga Akinator bu videonun konusu değil de arkadaşlar var da size bir sızıntı söyleyeyim, yani bunu biz size söylüyoruz. Yakında bu oyunun da eleştirisi çıkacak. Bu et oyunun da eleştirisi çıkacak. Ve arkadaşlar burada böyle bitiyor şeyimiz.
Ne?
Sonuna kadar izlediyseniz bunun da geleceğini anlamışsınızdır. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.